Evet.
Beni istemişsin Soner Bey.
Evet Süleyman. Gel otur. Ben gitmeye karar verdim Süleyman.
Yine İngiltere'ye mi? Yoksa başka bir yere mi?
Yok, başka bir yere. Daha uzak. Farklı.
Neresi?
<laughs> Hatırlıyor musun? Yıllar önce içip sarhoş olmuştuk da bir iddiaya girmiştik. Köprünün altından <laughs> geçen mavnayı atlar mıyız, atlayamaz mıyız diye.
Önce siz atlamıştınız.
Arkamdan da sen atlamıştın. Mavnadaki adamlar bizi ne dövmüşlerdi hatırlıyor musun?
Çok iyi dayak yemiştik.
<laughs>
Şahane dövmüşlerdi.
Adamlar sebze taşıyorlarmış. Pırasaların ıspanaklarını haşet etmişiz. <laughs> Ama herifler haklıydı. Halt ettik biz de. Adamlar ekmek derdinde, bizim yaptığımız şeye bak. Kaç yaşındaydık o zaman biz? Ben 16 mıydım, 17 miydim?
Karıştırmayın o kadar Soner Bey. Ufaktık yani.
Nereden çıkmıştı o iddialaşma?
Yaşadığımız zorlu hayattan sıkılmıştık. Uzaklara gitmeye karar vermiştik.
Zorlu hayat. Uzağa gitmek için mavnaya atlamıştık. Bir mavna bir insanı ne kadar uzağa götürebilir ki?
Beni niye çağırdınız Soner Bey?
Ben Mavna'ya atlamaya karar verdim Süleyman.
Gene mi?
Bu sefer beni çok daha uzağa götürecek bir mavna bulacağım. Seni o yüzden çağırdım. Biliyorsun benim malımı mülkümü bırakacak kimsem yok. O yüzden her şeyi sana bırakmak istiyorum. Talışoğlu Holding'in idaresi, malın mülkün bakımı falanı filanı, gelirler giderler. Bunlarla ilgilenecek adamlar var zaten holdingde. Sen başlarında durursun, patronluk yaparsın. Artık ben olmayacağıma göre bir...
Soner Bey. Soner Bey, siz 16 yaşında o mavnaya atlarken yanınızda ben de vardım. Unutmayın. Eğer bugün gene mavnaya atlamaya karar verdiyseniz bunu yalnız yapmanıza müsaade etmem. Bu konuda emir de dinlemem. Artık siz olmayacaksanız bu sizin olmadığınız yerde benim de olmayacağım manasına gelir. Lütfen kendinizden sonrasını hesaplarken bunu da hesabınıza katın.
Bu sefer senin gelemeyeceğin kadar uzak bir yere gidiyorsan...
Öyle bir yer yok Soner Bey. Eğer bana söyleyeceğiniz başka bir şey yoksa ben müsaadenizi rica edeyim.
Yok.
Peki.
Aylin, iyi misin?
Soner gidiyor gene.
Belki böylesi daha iyi olur. Yani senden uzak oldukça yaran daha çabuk kapanır belki.
Bunu sen mi söylüyorsun?
Yani ne bileyim, konuşuyorum işte. Seni rahatlatmak istedim.
İçimdeki yara hayatım boyunca kapanmayacak.
Hepimiz öyle değil miyiz? Sen, ben, annem, Berrin. Hatta Osman bile. Ya o da Gülden'e aşık mesela. O bile kavuşamıyor.
Yara bere içinde yaşıyoruz işte.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.